Arkadaşlar hazır mıyız? Sessiz olun. Nereye geldim ben? Bakın. Bakın size göstereceğim. Sen de sihirbaz olabilirsin diyor. Ve şurada ne yazıyor bakın. Senin hayallerin neler? Çok ilginç bir yere geldik. Ee, bakın şöyle. Şimdi içeriye de gireceğiz ve inanın ben de çok heyecanlıyım. Bakın şurada kocaman bir ne göreceğiz? Aa, atımızı görüyor musunuz? Koskocaman bir at. Şimdi içeriye girelim bakalım. Orada bizi ne bekliyor? Ben de çok heyecanlıyım. Ve çığlık atarsam siz benim çığlıklarımdan korkmayın. Aa!
Burası normalde dönüyor.
Evet, bir dönen bir tünele gireceğimizi düşünüyorduk ama e, bir e, çalışma sebebiyle bu dönme durmuş. Onun için şimdi böyle dönmeden indik ve bakın. Şuralara bakın.
Bir fotoğrafımı çeker misin?
Bir dakika. Daha size gösterecek çok şey var.